Güzel bir köfte tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de köftemizi yapmaya başlıyoruz. Burada altı yüz gram dana kıymamız var. Burada bir tutam maydanozumuz var. Hemen onu gösterelim. Burada bir tane orta boy soğanımız var. Soğanı da atıyoruz makinemizin içine. Çok ince doğrayabilirseniz sorun yaşamazsınız. Zırhtan da çekebilirsiniz. İnce de doğrayabilirsiniz. Evinizde robot yoksa bir diş de sarımsak atıyorum. Ee, sarımsağı bu köftede az kullanıyorum. Sebebi de hem sosunda kullanacağım hem de e, bu köftede kimyon kullanacağım. Klasik ev köftesi olacak. Şöyle göstereyim, bir tane de kapya biberimiz. Arkadaşlar bunu da abartmıyoruz. Bir tane kapya biberi ne yaptım? Ortadan ikiye böldüm. Yarısını kullanacağım. Malzemeyi ne kadar abartırsak yemeğimiz o kadar bozulur. Köftemizin hem lezzeti hem görselliği çok güzel olacak. Önce bunu bir robottan çekeceğiz. Robottan çekerken de robotu bir aç bir kapa yapacağız. Üzerinde olan iriler ne yapacak? Dibine çökecek. Şöyle gösterelim. Robottan malzemeyi çektik. Ee, size önerim, çok iri olursa e, zırhlayabilirsiniz. Kıymamızın içine üç yemek kaşığı bir galeta unu döküyoruz. Elinizde galeta unu yoksa e, yarım ekmeğe geçkin bir ekmek kullanın. Robottan çektiğimiz malzemeyi ne yapıyoruz? Tamamını köftemizin içine, kıymamızın içine boşaltıyoruz. Köfte harcımızın içine şöyle bir çay kaşığı kimyon atıyoruz. Bir çay kaşığı pul biber atıyoruz. Bir çay kaşığı karabiber atıyoruz. Göz kararı tuz atıyoruz. Şöyle bakıyorum. üç çay kaşığı da tuz atıyorum. İçine bir tane de yumurta kırıyoruz. Başlayabilirsin oğlum. Arkadaşlar bir köfteyi ne kadar iyi yoğurursak o kadar güzel olur. Hafiften bir donluk var kıymada. Şimdi yoğura yoğura ne yapacağız? iki dakikada kıymamız açılacak. Baharatlar da zaten daha çabuk açılmasını sağlar. Köftemizi iyice yoğurduk. Şöyle bir gösterelim. Şimdi bunu dolaba atacağız. Ortalama yarım saat dinlendireceğiz. Köftemiz dinlenirken de biz malzemesini doğrayacağız. Köftemiz dinlenirken hemen patateslerini doğruyoruz. Çok kalın olmasın patatesler. Elma dilimi doğrayalım. Soğanın içine iki diş de sarımsak atıyorum. Sıra geldi köfteleri basmaya. Şöyle elimizi bir ıslayalım. Köftemizi dolaptan getirdik. Şuna bakın arkadaşlar, mayalı çörek gibi oldu. İstediğimiz büyüklüğe getireceğiz köfteleri. Kaç kişilik yapmak istiyorsak tamamen şimdi bizim elimizde.
Köfteleri istediğimiz ölçülere getirdik. Hemen şöyle yuvarlıyoruz. Kenarlardan bir basıp bırakıyoruz. Şöyle yuvarla, şöyle bastır, bırak. Köftemiz de hazır. Ocağın başına geçiyoruz. Tenceremizin altını yaktık. İçine bir fincan sıvı yağ döküyoruz. Az bir ısınmasını bekleyeceğiz. İçine hemen patatesleri diziyoruz. Sadece kızartma lezzeti versin diye, yemeğimiz daha lezzetli olsun diye yapıyoruz bu işlemi. Kapağı kapatıyoruz. Ara ara bakıp e, öbür tarafını çevireceğiz. Orta ateşte kızarmaya devam edecek. Arkadaşlar şöyle bir sallıyoruz. Çevire çevire bunu kızarttık. Şimdi onu kenara alacağız. Şöyle göstereyim, kenara aldık. Hemen köfteleri diziyoruz içine. Şöyle köfteleri bir sallayalım. Köfteler yağını bıraktı. Köfteler kızardı. Şöyle gösterelim. Hemen son köfteyi de aldık. Bu lezzeti sıcağı hiçbir yere kaçırmayacağız. Soğanını atıyoruz. Soğanı köftelerin yağında bir kavuracağız. Yemeğin içinde soğanın çiğ kokusu olmasın. Bir kapak kapatıyorum. Altını kısıyorum. Kısık ateşte soğanları bir öldüreceğim. Soğanımız iyice kavruldu. Şimdi arkadaşlar bunun üzerine çiğden salça versem lezzet istediğimiz gibi olmaz. Salçanın çiğ çiğ kokusu olur. E ben size su ayarlamasını göstereceğim. Bir yemek kaşığı domates salçası atıyoruz. Domates salçasını iyice bir kavuracağız. Kavurduktan sonra suyunu çok az vereceğiz. Aynı İskender sosu gibi. İşlem bittikten sonra tam suyunu vereceğiz. Ben o aşamayı size göstereceğim. Salçamız iyice kavruldu. İçine bir su bardağı soğuk su veriyoruz. Altını tamamen kısıyoruz. İyice bir dibine yayacağız. Bir tatlı kaşığı pul biber, yarım tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı da kimyon atıyoruz. Başka baharat koymayacağız.
İyice karıştırdık. Arkadaşlar soğuk su bunun hem lezzetini güzelleştirir hem rengini açar. Malzemeyi dizmeye başlıyoruz. Bir tane patates, bir tane köfte, bir tane patates, bir tane patlıcan. Patlıcan az olduğu için nereye denk gelirse. Arkadaşlar e, köfteleri, patatesleri dizdik. Biberlerini diziyoruz. Aralarına da şöyle birer tane domates atacağız. Malzemeyi dizdik. Salçanın çiğ e, kalma tehlikesi kalmadı. O tehlikeyi bertaraf ettik. Şimdi su ayarlaması yapacağız. Kaynadığı zaman hepsi birbirine özleşir. Yemeğe sulu mu seviyor musunuz, susuz mu? Tabii ki orası tamamen size kalmış. Fazla sulu olmayacak. Arkadaşlar suyunu verdik. Altını son gaz yaktık. dört beş diş sarımsak var, ikiye böldük. Üzerine şöyle bir serpiyoruz çiğden daha iyi lezzet versin diye. Kapağı kapatıyoruz. Yemeğimiz kaynamış olduğundan dolayı ne yapıyoruz? Sıcak su vermiştik zaten. Orta ateş alıyoruz. Yemeği şöyle bir gösterelim. İçindeki su sizi yanıltmasın. Kapattığımız zaman patatesler suyu çeker, su aşağı doğru çöker. yirmi dakika geçti. Orta ateşte. Altını kapatıyoruz. Yemeğe hiç dokunmadan bir on dakikada dinlendireceğiz. Arkadaşlar ben size daha önce söylemiştim. Dibindeki suyunu çeker soğudukça diye. Soğudukça suyunu çekti. Şöyle bir yemek yenmez mi? Sayfamda binin üzerinde yemek tarifi var. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. İstediğiniz yemek karşınıza çıkar. Çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.